Arkadaşlar.
Bugün sizlere yani iki kardeş kanalının hayırlı uğurlu olmasın
Hayırlı uğurlu olsun. Uğurlu olmasını diliyoruz. Evet, bize hediyeler göndermişsiniz.
verdiniz deriz.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şimdi videosu göstereceğiz.
Size hediyelerimizi göstereceğiz. Teşekkür ederiz gene.
Hediyeler için durun arkadaşlar 2 dakika. Hemen hediyeleri açalım. Dur daha göstermeyelim istersen. Birinciyi tanıtalım. Birinci 3.
Battlefield. Evet.
3 arkadaşlar. Yani güzel bir oyun. Biz daha önce hiç denememiştik bu oyunu. Yani multiplayer oynayacağız. İnternet de var zaten şeyde gördüğünüz gibi PlayStation'ımızda.
4.
Şimdi ikinciye geçelim.
PlayStation 4. İkinciyi getiriyorum.
Call of Duty 4.
TT4.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bu PlayStation için değil. Bilgisayar için. Bir de içini açalım.
Evet. Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
İşte böyle bir CD.
Gösterelim 2 dakika. Evet arkadaşlar böyle bir CD.
Teşekkür ederiz bunun içinde.
Gördüğünüz gibi. Teşekkür ederiz bunun için de. Bilgisayarda biz Minecraft çekeceğiz. Şimdi sıradaki CD'yi alıyoruz.
PlayStation'da oynayacağız arkadaşlar.
Evet sıradaki CD getir Umut. Evet. Evet arkadaşlar Undertaker.
Undertaker.
Evet arkadaşlar bir sorun oldu. 2 dakika durun. Ay.
Arkadaşlar oyun çok zevkli gerçekten. Sizin için de gene teşekkür ederim. Macera oyunu.
Aynen macera oyunu.
Arkadaşlar.
Böyle zıplıyor ne diyor sıçıyor bilmem ne bilmem ne. Öyle işte bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da geçelim hemen. İkinciye geçelim.
Hitman.
Hitman değil. Tamam. Sıra bunda.
Evet arkadaşlar.
The Last of. Korku oyunu arkadaşlar. Burak oyunda abimizin çektiği gibi. O da güzel bir oyun yani. Evet.
Arkadaşlar çok sinsice bir şeyler oluyor. Bu oyunu anlatalım. Sinsice şeyler, sessizlik oluyor, şarkı açılıyor. Tam o anda bomba patlıyor, korkunç şey.
Evet arkadaşlar. Zombi dünya istila oluyor yani. Evet ikinci CD'miz.
Hitman.
Evet arkadaşlar Hitman. Hitman güzel bir oyun yani. Adamın kafasında böyle bir yara var. Adam yani çok güçlü bir şey. Bölümler çok kısa gibi bir şey değil ama neyse artık. Şimdi bu şeyden sonuncu CD'miz değil. Birkaç tane daha gelecek birazdan kargoyla.
Battlefield.
Battlefield arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Battlefield 3 PlayStation'da oynanıyor. PlayStation'ı şuraya CD çıkartıp taktığımızda Görüyorsunuz. Bir de ben size Skype ismimi göstereyim. Bakın Skype ismi. Sonra Umut'unkisini göstereyim. Umut Alkan yazıyorsunuz. Ve böyle bir fotoğraf çıkıyor. Böyle arkadaşlar. Umut Alkan şu an açık gözüküyor.
Evet. Arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, birazdan kargo ile gelecek şeylerimiz.
Evet.
Biz videoyu durduralım ya da Minecraft videosu çekelim.
Tamam.
Ya da durduralım ya. Devam ederiz. Hadi bay bayın arkadaşlar. 5 dakika ya da 1 saat sonra.